Nehir'den otuz altı parça gold dekorlu çatal kaşık bıçak çeyiz seti sekiz yüz otuz lira. Lüks granit otuz altı santimlik tepsi yetmiş beş lira. Lüks bambu kirli çamaşır sepetleri iki yüz lira. Çiçek kapaklı cam yağlık sirkelik set kırk lira. Emsan'dan gold kulplu yirmi iki santimlik emaye tencere iki yüz elli lira. Cam kaseli bambu tabaklı kahvaltı fanusu seksen lira. Perilla'dan King ütü masası üç yüz lira. Nehir'den cam kapaklı yirmi altı santimlik çelik basık tencere üç yüz lira. Paşabahçe'den bölmeli çerezlik ve sunumluk kırk lira. Dört taraflı ayaklı rende otuz lira. Paşabahçe'den desenli altı parça cam pasta tabağı yüz lira. Metal ayaklı ve detaylı televizyon sehpası yedi yüz lira. Çiçek desenli çok amaçlı on iki litrelik kapaklı kova kırk beş lira. Paşabahçe'den bin beş yüz C C'lik cam erzak kavanozları otuz beş lira. Yine Paşabahçe Pera serisinden üçlü ayaklı çay bardağı kırk lira. Vintage el aynası çeşitleri de olacak. Her biri otuz lira.
Arkadaşlar videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazın.
İki katlı pratik bulaşıklık yüz yirmi lira. Esse'den üçlü kelepçeli kalp model kalıp iki yüz lira. Kulplu ayaklı yirmi altı santimlik çelik süzgeç elli lira. Paşabahçe Zest'ten iki bin C C'lik borcam saklama kabı elli lira. Akel'den termostatlı gözleme sacı beş yüz lira. Dama desenli Trend kırk santimlik seramik vazo yüz lira. Esse Galaxy serisi altılı renkli desenli bıçak seti üç yüz lira. Çiçek desenli pazar arabası çeşitleri de olacak. Her biri yüz yirmi lira. Figürlü muz asma standı yirmi beş lira. dört kapaklı çekmeceli çok amaçlı mutfak dolabı sekiz yüz lira. Leopar desenli üçlü seramik banyo seti yüz lira. Desenli otuz beş santimlik metal tepsi altmış lira.
Bizi hangi şehirden istiyorsanız yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri mutlaka yazın. Ayrıca videoya da beğeni atmayı unutmayın.
dört katlı renkli mutfak organizer yetmiş beş lira. Suni deri sandalye minderi çeşitleri adet fiyatı yirmi dokuz elli. Arzum Steamart'tan üç bin watt gücünde buharlı ütü beş yüz lira. Canlı çiçek salon sarmaşıkları seksen lira. Balık ağzı kadın ve erkekler için otuz altı numaradan kırk dört numaraya kadar terlik çeşitleri otuz beş lira.
yedi katlı metal iskeletli raf dolap dört yüz lira. Mehtap'tan kırmızı üçlü tava seti yirmi iki, yirmi dört ve yirmi altı santimlik üç tava iki yüz elli lira. Ahşap standlı kaşıklı üçlü cam baharatlık takımı elli lira. Vakumlu kapak kırmızı renk üçlü kavanoz seti yüz kırk beş lira. Has Cevher'den iki buçuk litre kapasiteli mega çelik demlik yüz otuz lira. Rose Gold metal duvar saatleri yetmiş lira.
Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim.
Renkli kauçuk cam sileceği çeşitleri adet fiyatı otuz lira. Emsan'dan renkli kapaklı çelik beşli saklama ve karıştırma seti üç yüz lira. Yaprak desenli elastik kanepe örtüsü yetmiş lira. Zenker'den silikon kulplu üçlü fırın tepsi seti yüz yetmiş beş lira. Silikon kapaklı bir litre kapasiteli saklama kapları adet fiyatı yirmi dört elli. Paşabahçe'den makaron ve kurabiye kabı otuz lira. Karnıyarık yirmi altı santimlik döküm tencere dört yüz lira. Vip Ahmet'ten üç boy erzak saklama kabı kırk lira. Ören Bayan Star serisinden üçlü yumak setleri elli yedi elli. Fakir Judy'den de gizli rezistanslı su ısıtıcı iki yüz otuz lira. Çift dallı yüz santimlik şeflera bitkisi yetmiş beş lira. Kırmızı kapaklı bir litre kapasiteli cam ölçü kabı kırk lira. Çelik kapaklı iki litre kapasiteli borosilikat cam sürahi yetmiş lira. Lavdan altılı ayaklı kırmızı renk kahve yanı bardak seti yüz lira. Lava'dan on altı santimlik cam kapaklı kavurma tava üç yüz lira. İçerisinde tam iki yüz üç motif bulunan temel örgü motifleri kitabı on beş lira. Taşıma kulplu altı parça sofra baharatlık takımı otuz lira. on metre renkli makrome ipi on beş lira. Yanmaz yapışmaz granit ikili cezve seti yüz lira. Fakir Rich Mix'ten iki kademeli beş yüz watt gücünde doğrayıcı yüz otuz lira. Dekoratif ikili çerçeve takımı otuz lira. sekiz çekmeceli çok bölmeli siyah makyaj organizer altmış lira. Karaca Palermo serisinden otuz iki santimlik cam tepsi gold renk elli lira. Gümüş işlemeli kırk santim çapında lüks yuvarlak ayna yüz otuz lira. Karaca'dan purple kapaklı çelik mikser kabı yetmiş beş lira. İki kapaklı ceviz ayakkabılık beş yüz lira.
Emsan'dan Gold kulplu emaye çaydanlık takımı bir litrelik demliği, iki litrelik suluğu var üç yüz seksen lira. Şarjlı yeni nesil damacana pompası yüz lira. Arzum Teknomix serisi bin watt gücünde blender set yedi yüz lira. Bambu saplı otuz santimlik silikon kepçe çeşitleri her biri yirmi dört elli. Tefal Optimo'dan elektrikli bin dört yüz watt gücünde yirmi litre kapasiteli mini fırın bin lira. Taç'tan paslanmaz çelik siyah süzgeç altmış lira. on üç parça mutfak yardımcı seti de olacak yüz altmış lira. Marine Concept renk geçişli dörtlü banyo seti seramik ürün yüz otuz lira. Döküm et ve sebze kıyıcı saç kavurma bıçağı kırk beş lira. Kütahya porselenden sunum tabaklı altı kişilik on iki parça porselen kahve takımı iki yüz kırk beş lira. Asos Elita serisi yedi parça granit tencere ve tava takımı sekiz yüz seksen lira.
Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim.
Paslanmaz çelik renkli patates ezici çeşitleri her biri yirmi dört elli. Paşabahçe Vita'dan beş yüz elli C C'lik su şişeleri yirmi beş lira. Puantiyeli ve düz emaye üçlü tencere seti çeşitleri dört yüz lira. Taç İnci serisinden de çelik çaydanlık takımı beş yüz lira. Plastik saksıda canlı keman çiçeği otuz lira. Çiçek desenli pazar arabası çeşitleri her biri yüz yirmi lira. Keramikadan eskitme seramik on iki parça altı kişilik fincan takımı yüz otuz lira. Brown'dan porselen kupalı filtre kahve makinesi beş yüz lira. Kabartmalı üçlü banyo paspas takımı altmış lira. İki çekmeceli opak beyaz komodin iki yüz otuz lira. Kulplu süzgeçli kare badya on dokuz elli. Pratik iki parça süzgeç seti on altı elli. Arnica Pika serisi toz torbası Cyclonic elektrikli süpürge bin yedi yüz elli lira. Rakle'den çiçek desenli beş yüz on C C'lik meşrubat bardağı çeşitleri adet fiyatı on altı elli. Çift kapaklı beş yüz mililitre kapasiteli papatya cam matara otuz lira. Kesim matlı beş parça mutfak seti altmış lira.
Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim.
Metal çerçeveli kırk santim çapında cam sunum tepsisi kırk beş lira. Lav'dan renkli bardak çeşitleri de olacak. Her biri on iki elli. İkili kir tutmaz oval banyo paspas takımı yetmiş lira. Tefal Rose serisinden bin sekiz yüz watt gücünde dört dilim ekmek kapasiteli tost makinesi dört yüz yetmiş beş lira. Tefal Easy Fryer'dan Air Fryer yağsız fritöz altı buçuk litre kapasiteli. Ahşap saplı silikon kalp spatula çeşitleri her biri yirmi lira.
Metal standlı kalpli altılı fincan takımı yüz lira. Hazneli pratik rende çeşitleri yirmi lira. Çok amaçlı mini ton balığı süzgeci yirmi lira. Bambu tepsili porselen baharatlık set elli lira. altı parça bambu servis gereçleri seti kırk beş lira. Korkmaz'dan silikon saplı çelik çaydanlık takımı bir litrelik demli iki litrelik suluğu var iki yüz yetmiş beş lira. Pratik sebze ve meyve küp keser otuz lira. Gizli bölmeli düşer kapaklı ayakkabılık dört yüz lira. Hisar'dan cam kapaklı yirmi altı santimlik döküm tava iki yüz lira. Doğal ahşap çok bölmeli kitaplık yüz kırk dört santime doksan santim ölçülerinde üç yüz lira. Esse'den üçlü karma renkli sufle kabı kırk lira. Paşabahçe Zest'ten kilitli kapak ikili saklama kabı seti her biri bir litre kapasiteli set fiyatı elli lira. Renkli dinamik mikser kabı çeşitleri her biri on iki elli. Kelebek figürlü kırmızı kapaklı pasta kek fanusu altmış lira. Raflı dekoratif metal havluluk altmış lira. Rustik tepside üçlü saksılı yapay çiçek kırk beş lira. İki çekmeceli yumurta saklama kutusu yirmi beş lira. Beşli desenli saklama kabı seti de olacak kırk beş lira. Pratik elma dilimleyici yirmi lira.
Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim.
Lau'dan desenli bir litre kapasiteli kavanoz çeşitleri her biri on iki elli. Emsan Gökyüzü serisinden altı kişilik otuz iki parça kahvaltı seti beş yüz lira. Üçlü silindir plastik saklama kabı seti yirmi beş lira. elli santime yetmiş santim ölçülerinde bambu nano yastıklar elli lira. Metal ayaklı yüz on santim yetmiş santim ölçülerinde katlanır ahşap masa iki yüz yetmiş beş lira. Royal'den beş parça çelik tava ve tencere seti beş yüz elli lira. Taç Safir serisinden cam kapaklı üçlü sahan seti on altı, on sekiz ve yirmi santimlik üç sahan üç yüz yirmi lira. üç kapaklı çekmeceli ayakkabılık dolap yüz santime yüz santim ölçülerinde beş yüz elli lira. Dijital kesim yaprak motifli üçlü zigon set iki yüz altmış lira. Kütahya Porselen Rüya serisinden on iki parça renkli kahve takımı yüz on lira. Fakir Gravis'ten bin sekiz yüz watt gücünde tost makinesi beş yüz lira. King Hilde'den bin beş yüz watt gücünde multi blender set sekiz yüz lira. Tek fiyat çelik tabak ve kase çeşitleri adet fiyatı yirmi lira. Hascevher'den çelik iki litre kapasiteli termoslar yüz seksen lira. Güral Porselen'den kulplu şekerlikler elli lira. Lava'dan demir döküm sos tenceresi iki yüz lira.
Kalpli cam vazoda yapay gül yetmiş lira. Nakışlı lüks ikili havlu seti kırk beş lira. Desenli emaye yirmi iki santimlik nostalji tabak çeşitleri adet fiyatı yirmi beş lira. Kaşıklı desenli cam yoğurt ve müsli kabı on iki elli. Altılı borosilikat çay bardağı seksen lira. Horoz dekorlu bambu kağıt havluluk yirmi lira. Taşlı hediye kutulu kalp küpe seti kırk lira. Metal saplı otuz santimlik silikon çırpıcı çeşitleri on iki elli. Bambu saplı çelik yıldız şeklinde peynir bıçağı on üç lira. Dekoratif seramik saksıda şoklanmış kokulu lavanta yirmi dört elli. İki katlı dekorlu cam sunumluk elli lira. Canlı çiçek saksılı açelyalar otuz lira. Tea Light mum hediyeli beş parça fondü set altmış lira. Dekoratif ayaklı gondol tabak elli lira. Deniz ve kum temalı kilimler yüz on santime elli santim ölçülerinde yüz lira. İkili kalp model renkli mum seti yirmi yedi elli. Renkli mini plastik saksı çeşitleri her biri on beş lira. Ananas konseptli ikili mutfak yer halısı kırk lira. Taraftar lisanslı kırk santime kırk santim kırlent kılıfları otuz lira. Katlanır büyük huni çeşitleri her biri on iki elli. Kalp desenli lüks runner yirmi lira. Desenli seramik on santimlik kase çeşitleri adet fiyatı on lira. Renkli dekoratif vazo çeşitleri her biri kırk lira. İki askılı dilsiz uşak seksen lira. Katlanır yataklı koltuklar dört yüz lira. Metal standlı altılı ahşap kalpler bardak altlı on sekiz lira. V I P Ahmet'ten sekiz yüz mililitre kapasiteli pratik roket rondo kırk lira.
Evet arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.